Piş, piş, piş,
Ay sabah olmuş ya.
piş,
Ben de bir kalkayım da telefonuma bakayım.
piş,
Ay şöyle. Ne?
piş.
Ece! Ece, Aleyna burada mısınız? Kalkın hemen.
O ses de ne? Efe niye bağırıyor?
Aleyna boş ver, yatalım biz ya.
Ne oldu Efe, niye bağırıyorsun?
Öncelikle günaydın. Size çok iyi bir haberim var.
Günaydın. A, nedir?
Ece
Piş.
Ece
10
Efendim?
uyansana, uyansana.
Ece, Ece 10.000 abone olmuş bak.
Ne?
Ne?
Ne? Telefonum nerede? Tabletim nerede? Bilgisayarım nerede? Dur senin telefondan bakayım.
Gerçekten mi? Hemen bakalım.
Parmağını çek, parmağından göremiyorum.
Tamam. Bakın şöyle göstereyim.
Ay Efe. Ece gerçekten 10.000 olmuşsun.
<gasps> 10.000 olmuşum, yaşasın.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ece her zaman 10.000 aboneyi kutluyoruz. Bunu kutlamak için ne yapalım?
Buldum. Aleyna sen benim videolarımı izliyorsun değil mi?
Tabii ki de.
Hatırlıyor musun, abimle 1000 aboneye özel bir paket almıştık. Bazı videolarımda paket alıyorum.
Evet.
Tabii bu güzel günde de bir paket almam lazım değil mi?
Tamam, bir paket alacağım da hangi paketi alacaksın bu sefer?
Bilmem. Aslında bu güzel gün için bir parti vermemiz lazım.
Tabii ki de güzel bir parti iyi gider.
Evet.
Arkadaşları da davet ederiz.
Evet. Nereye gitsek acaba? Buldum.
Nereye gidiyoruz?
Ben gölü çok severim. Eğer olursa göle ev alabiliriz.
Tamam, oraya gideriz ama göl paketimiz yok. Acaba göl paketini mi alsan? Hani o özel evler paketi var ya, land paketi.
Olabilir. Olabilir. O land paketini alabilirim.
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
Tamam.
Bence
Güzel fikir. Bence onu alalım.
Tamam.
evet bence de.
Ne zaman alayım? Şimdi alayım mı?
Evet al. Hadi bakalım.
Tamam. Hemen alıyorum.
Üçten geriye say tamam mı?
Tamam. 3, 2, 1. Aldım.
Yuhuu, yaşasın.
Yes be yes yes.
Artık land paketimiz var.
Evet.
İşte bu.
O zaman gidip bakalım o yerlere. Nasıl bir yerler çok merak ediyorum. Ben daha önce hiç görmedim.
Tamam, hemen bakalım, gelin.
Ben de.
Beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Bir dakika.
Hemen hemen.
Biz partiye böyle mi gideceğiz? Benim saçımı taramam lazım. Dişimi fırçalamam lazım.
Tamam, o zaman önce hazırlanalım, sonra partiye gidelim.
Tamam.
Evet.
Hemen odamızda hazırlanalım.
Tamam, geliyorum ben de. Efe sen de hazırlan.
Biz fazla evet biz fazla sevindik. O yüzden böyle.
Aa, aynen Efe sen bir de telefondan arkadaşlara haber ver, tamam mı?
Aa tamamdır. Hemen vereyim o zaman.
Ben
Heh. Şöyle.
Aleyna senin pamuk saçlarını tekrar tarayalım şöyle.
Ay teşekkür ederim. Ben de ellerimi yıkıyorum. Yüzümü de yıkayayım.
Saçını öreyim mi?
Güzel olur.
Tamam.
Aslında değişik saçlar yapabiliriz bugün biliyor musun?
Evet.
Saçlarımızın rengini değiştirelim mi?
Aleyna benim boyam var. Mor boya. Her boyadan var. Saçımızı değiştirelim mi? Ben mor yapacağım.
Evet. Tamam. Ben de değişik bir saç yapacağım bugün.
Tamam. Şöyle hemen öncelikle şöyle bir saçımı tarayayım. Hemen Aleyna ben saçımı boyayacağım şurada. Şöyle küvetin içinde boyayayım da sıkıntı olmasın.
Ay ben aslında pembe rengi çok seviyorum ya. Hala pembe mi olsam acaba?
Bilmem. Yani Aleyna senin kararın. Şöyle inşallah boya akmaz.
Evet. Hadi boya bakalım.
Heh,
Çok merak ediyorum mor nasıl olacak.
Aleyna nasıl oldu?
ben de arayayım hemen.
Harika olmuş. Benimki nasıl oldu?
Seninki de çok güzel olmuş.
Evet, hadi kıyafetlerimizi de değiştirelim.
Tamam gel, burada kıyafet odası var.
Tamam, geliyorum.
Tamamdır.
Güzel bir kıyafet giymem lazım. Acaba Aleyna ben bugün etek mi giysem?
Sana etek çok yakışıyor. Deneyebilirsin.
Tamam hemen deneyeyim. Beyaz mı giysem pembe mi Aleyna?
Bence beyaz giy.
Tamam. Beyaz bir eteğim var mıydı ki benim ya?
Ben de Barbie kıyafetini giyeceğim.
Tamam. Bir arkadaşımız geldi.
Aleyna bak böyle bir eteğim var. Sence başka bir şey mi giysem bunu mu giysem?
Hayır, harika olmuşsun böyle. Sakın başka bir şey giyme. Çok yakışmış.
Tamam teşekkür ederim ama pijamam var. Üstüme ne giyeceğim acaba? Üstüme de beyaz bir şey.
Üstüne de bir şeyler dene bakalım.
Şöyle bir bakayım neler var. Dolabım dop dolu. Bir şeyi giymem lazım.
Evet, güzel bir şey giy.
Şöyle tamam, altından şort giyiyorum ki gözükmeyeyim.
Sonra hemen gidelim.
Şöyle.
Ben hemen Ece'yi arayayım.
Aleyna siyah oldu mu yoksa beyaz mı giymeliyim?
Dırıt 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 dırıt.
Ece, Efe arıyor. Telefonun çalıyor.
Evet. Telefonum çalıyor. Ben de tam onu diyecektim. Alo efendim abi.
Şey, arkadaşımız geldi de biz sizi bekliyoruz burada. Aşağıdayız yani.
Tamam.
Tamam o zaman. Hadi gidelim Ece. Çok geç kaldık. Çok oyalandık.
Aleyna dur, tarağı burada unutmuşum. Şöyle. Hı. Abimin odasına bırakayım.
<chuckles>
Burası banyoymuş.
Tamam.
Şöyle şu koltuğun üstüne koyayım. Aleyna sence güzel oldu mu? Bu çok önemli bir parti.
Çok güzel oldum bence Ece. Ben nasılım? Barbie kız kıyafetini giydim.
Bence sen çok şeker oldun. Bir şey değil mi?
Teşekkür ederim.
Pamuk şekere benzemişsin resmen.
Ay, çok teşekkürler. Hadi gidelim. Bizi bekliyorlar.
Tamam. Şöyle evin de kapısını kilitleyeyim. Gel Aleyna.
Geldim.
Beyaz arabaya mı bineceğiz?
Evet, biz seninle beyaz arabaya binelim.
Evet.
Tamam. Önce hangi yere gidiyoruz?
Önce bir göle bakalım istersen. Başka yerlerde olabilir.
Tamam.
Ay.
Peki land paketinde nerelere gidebiliyoruz Ece?
Tamamdır.
Yani bir yerlerin olduğunu biliyorum.
Göl evi var.
Göl evi var, orman evi vardı galiba. Böyle bazen araştırıyordum.
Tamam, sen sürerken ben bakayım neler varmış.
Hadi gelin.
Erkekler de bizi bekliyorlar orada. Hadi o zaman hemen gidelim göle.
Tamam. Göl evi, Eagle View, Ranch.
Şöyle gelin hemen. İlk başta göl evine gideceğiz.
Evet, belki göl evi çok güzeldir. Hemen gidelim. Erkekler çok hızlandı. Hemen şöyle hızı almalıyım.
Evet, biz de hızlı gidelim.
Tamam, hızı bastım, şöyle kaymayalım.
Şey, arkadaşımızın bir işi çıktı da başka bir yere gitti.
Bak.
Birazdan gelir.
Tamam.
Tamam.
Onu diyecektim size.
Hadi gel Aleyna.
Ece hadi bakalım al. Burada bir evimiz olacağı için çok mutluyum.
Evet ama ıslanmamamız lazım. Ne yapacağız?
Bir şey olmaz. Zaten
Ayaklarımıza gidelim.
bence de.
Tamamdır.
Zaten yaz ayındayız, hemen kururuz.
Evet.
Ben de şuradaki ateşi yakayım.
Burası çok güzelmiş. Böyle istediğimiz zaman çıkıp yüzebiliriz.
Bence de. Yat da var kenarında, harika. Hem parti için de çok iyi olur.
O zaman buraya mı alalım?
Evet.
Al bence, al bakalım.
Tamam, hemen alıyorum. Ayaklarım da çok ıslanıyor ama neyse. Sonuçta kurur. Hangi evi alsam acaba?
Güzel bir tane olsun.
Bence de havuzu olsun.
Büyük bir tane ev olmalı.
Her zamanki gibi büyük olsun.
Hangi evi alsam? Kocaman bir ev olması lazım. Şu ev yakışabilir. Ay kafam.
Dikkatli ol. Ay çok güzel iskelesi de oldu. Harika.
Bence de, bakar mısınız?
Uhu.
İskelesinden buraya geçiliyor. <gasps> Bakın, araba park etme yeri var. Kocaman bir bal kabağı da var.
Evet, Halloween'e özel balkabağı da var. İçine de girelim.
Çok güzel.
Arabaları buraya park ediyoruz.
Ben hemen arabaları getireyim.
Tamam. Çok güzel değil mi?
Biz girelim mi Ece? Evet.
Tamam, girelim.
Wow, harika. Bu manzara güzel oldu.
Bence de harika. Şuna bakar mısın Aleyna? Karşımızda yat var.
Görmek istiyorum. Evet.
Öbür karşımızda kulübe var.
Çok güzel.
Ay!
Ay aşağıya düştün. <chuckles>
Evet. Şimdi buraya tık yapınca da havuzumuz da oluyor.
Ben havuza atlıyorum buradan.
Huhu.
<chuckles> Çok güzel.
Bak Aleyna, buradan şey de var böyle. Çok güzel.
Biliyorum.
Bakar mısınız? Çok güzel yani, iskelesinden böyle güzel bir keyif yapmalık yere geçiliyor. Yanında yat var. Arkasında kulübe var.
Evet. Çok güzel oldu. İyi ki bu paketi almışsın.
Evet.
Hadi şimdi
Peki bir şey diyeceğim. Sadece görevinde mi oluyor burası? Yoksa başka yerlere de yapabiliyor muyuz?
yapabiliyoruz, evet.
Bence başka bir yerlere de yapabiliyoruz. O zaman hemen oralara da gidelim.
Hadi hemen gidelim. Ben orayı da merak ettim. Belki daha güzel olur.
Evet. Bu sefer abim sürsün. Beyaz arabayla gidelim ama. Gel abi, beyaz arabayla gidelim.
Tamamdır.
Ben de şöyle tepeye bineyim.
Tamamdır.
Hadi gidelim. Instagram'ıma atmak için bir tane fotoğraf çekinmem lazım. Çıkıt.
Evet, bugün çok özel.
Çıkıt. Çıkıt. Aleyna, beraber fotoğraf çekiniriz arabadan sonra.
Tamam.
Şöyle hemen gidelim.
Sen biliyor musun yerini?
Yani hatırlıyor gibiyim. O yüzden gidiyorum böyle.
Çok güzel, şöyle fotoğraf alayım çünkü buralar çok güzel, böyle dağ dağ, ağaç ağaç.
Evet. Şimdi daha manzaralı eve gidiyoruz, değil mi?
Evet. İnşallah.
Onun yeri neredeydi ya acaba?
Bilmem. Dağlı yerlerde olmalı. Bana ormanda bir ev olduğunu söylemişlerdi sanki.
Evet, öyle bir yerde olması lazım.
Tamam, o zaman şeyden inelim. Eve tıklayıp oradan gidelim hızlıca.
Tamam.
Tamamdır. Ben hemen haritadan yerine bakayım ya.
Bak o zaman.
Şöyle. Şöyle.
Haritanın yerine bakalım. Evet, bir sürü yer var. 3 çeşit.
Tamamdır burası.
Hop geldik. Ece de gelsin.
Geldim. Aa, burası da çok güzel, böyle ağaç ağaç.
Buranın ev halini hiç görmedim. Acaba burası nasıl olacak?
Ben de ilk defa göreceğim.
Bu sefer de farklı bir ev alayım o zaman. Bakar mısınız?
Wow.
Çok güzel.
Evet, gerçekten güzel oldu bu da.
Kocaman bir yokuş var. Aleyna, beni izle. Şöyle telefonumla çekebilir misin?
Geliyorum.
Önce beraber çekinelim.
Evet.
Instagram'a koyayım. Çıkıt.
Çok güzel. Dur poz vereyim. Hoppa. Harika oldu. Beni de hashtaglemeyi unutma.
Tamam şimdi. Tamam. Şöyle, şimdi telefonu sana vereyim. Şuradan beni çek.
Tamam, olur.
Al.
Öyle.
Heh, tamamdır. Bak burası çok eğlenceli olacak. Woohoo!
Şöyle arkamı döneyim de çekeyim seni. Harikasın.
Çok güzel.
Bunu hemen atıyorum Instagram'a.
Şöyle arabayla kaysak ne olur acaba?
Tamam. Bilmem.
Bunu da çekeceğim.
Hadi çek o zaman.
Oo,
Hop.
<laughs>
ay, çok hızlı.
Harika.
Çok eğlenceli.
Evet. Bence de. Ece girelim mi eve?
Tamam. Hiç de girmedik. Burada gene bal kabakları var. Çok seviyorum bal kabaklarını. Burada da var.
Evlerin içi her zamanki gibi aynı olması lazım. Ama manzaraları farklı bir tek.
Evet. Manzaraları çok güzel. Aleyna gelsene bak.
Evet harika. Ece bakar mısın?
Bütün şehri görebiliyoruz.
Bütün Brookhaven gözüküyor. Aynen.
Aynen. Ay. <laughs>
Ay şu telefonu kapatayım artık.
Şöyle ben alayım telefonumu. Şimdi
Aa buradaki şömineyi yakalım mı?
olur. Hemen yakayım.
Güzel görünür.
Neredeydi şöminenin tuşu ya? Bakayım. Heh, burada olması lazım.
Çok güzel oldu Ece.
Evet, parıldıyor.
Şuraya da bakmak istiyorum.
Ben de gireyim bari eve.
Tamam.
Gel bir saçımıza bakalım, boyası akmış mı?
Evet.
Aa burada bilgisayar var çok güzel.
Heh, tamam akmamış.
Hadi şimdi aşağıya inip bir şeyler yiyelim ve parti başlasın.
Tamam. Hadi o zaman ben böyle hamburger falan yapıyorum.
Buraya da bakayım.
Şuradan.
Acaba bu lüks evlerde hiç müzik açılıyor mu ya? Ben de onu araştırıyordum.
Bilmem. Şöyle hamburger yapayım ben de. Dolapta hamburger olacaktı. Pizza da var.
Çok severim hamburgeri.
Pizza mı istersiniz, hamburger mi?
Ben hamburger.
Taco falan da var isterseniz.
İkisi de olur aslında.
Evet.
Şöyle.
Oo çok güzel.
Teşekkürler Ece.
Şöyle şuralara da koyayım. Yiyelim.
Evet Ece, eline sağlık.
Masada mı otursaydık acaba? Hepimiz buraya sığmadık. Ece ayakta kaldın sen.
Evet.
Hadi masaya geçelim.
Şöyle ben tabakları toplayayım.
Tamamdır.
Hı. Tamamdır. Şimdi şöyle koyayım bütün yemekleri. Çok güzel gözüküyorlar, öyle değil mi?
Evet. Bu manzarada yemek yemek harika oldu.
Bence de.
Şömine de yanıyor yukarıda.
Evet.
İnşallah yangın çıkmaz.
Yum yum yum. Umarım çıkmaz.
Neyse ben de yiyeyim. Nom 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 nom.
Yum yum
Yum yum yum. Çok güzel olmuş.
Bence de şöyle birazcık da hamburgerimden yiyeyim. Nom nom nom.
yum yum yum.
Nom
Çok güzelmiş bunlar ya.
nom.
Hop.
Aa, ben bir şey fark ettim. Yanlışlıkla çocuk menüsü söylemişim.
Evet, ben de diyorum neden bu kadar çabuk bitti bu hamburgerler? Ama yeterli bence bizim için.
<laughs> Evet.
Patatesin üstünde Burger Barn yazıyor.
Aa bakayım.
Bak.
Aa evet.
Nom nom nom. Kolası da çok güzel.
Yum yum yum.
Evet.
Evet.
Bayağı güzelmiş ya.
Ece, müzik açmaya ne dersin?
Efendim? Evet derim.
Danssız parti olur mu hiç? Dans edelim bence.
Şöyle şuradan açayım hemen.
Halay çekelim mi?
Ben hemen olur.
Bence çekelim olur.
Hop hop hop.
Hop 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 hop.
Şöyle.
Bir şey diyeceğim. Halay çekmenin nasıl olduğunu unuttum ben.
<chuckles>
<laughs>
Ama siz çok güzel çekiyorsunuz. Ben de kafamın üstünde döneyim bari.
Aleyna dikkat et.
Evet, biz de senin yaptığını yapamıyoruz.
Uhu.
Woo! <chuckles>
Halay çekmeyi çoğu gündür yapıyorum.
Bana da halay çekmeyi öğretir misiniz sonra?
Olur.
Tamamdır. Aynı bizimki gibi.
Tamam.
Elini böyle arkaya alıyorsun, ondan sonra dans ediyorsun. Ama işte birazcık zor.
Tamam. Evet.
Lay lay lay. Aleyna bu arada çok güzel dönüyorsun.
<chuckles> Siz de çok güzel halay çekiyorsunuz.
Hemen fotoğrafı alayım.
Evet.
Bence de.
Çıkıt.
Bugünkü fotoğraflar böyle bence viral olacak. Herkes bizi çok beğenecek.
Tamam şöyle seni de çekeyim abi. Çıkıt. Aleyna'yı da böyle çekmesek olmaz. Çıkıt. Hemen Instagram'a koyuyorum.
Evet koy Ece.
Tamamdır.
Hop hop.
Hop.
Abim hala halay çekiyor.
<chuckles>
<chuckles> Başka alabileceğimiz bir yer var mıydı bu estate'i?
Bilmem. Bu lendi yani.
Var. Evet var. Hemen size götüreyim oraya.
Haritadan bakalım. Götürecek misin? Tamam.
Hadi bu sefer başka bir araba alalım.
Hadi al o zaman Ece binelim.
Aa, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Burada bir at var. Acaba atı da mı alsam Aleyna?
Aa, eğer Robux'un varsa bugüne özel atı da alabilirsin bence Ece.
Var var, çok var. Hemen alıyorum. Alayım mı? 3, 2, 1.
Tamam al.
Aldım.
Yaşasın.
Tebrikler Ece.
Gerçekten yaşasın. Aa bakın. Aa çok güzel. Atı istediğim şeyi boyayabiliyorum.
Harika, evet, çok güzel.
Tamamdır. O zaman siz
Hadi gidelim.
Buradan.
beni takip edin.
Bakın beyaz atım oldu. Kuyruk.
Çok güzel Ece atın.
Teşekkür ederim.
Hatta ben de mi acaba ata binsem?
Olabilir. Ben ata bindim. Ece ile beraber oldum.
Tamamdır, hemen atımı getireyim.
Çok güzel değil mi?
Tamamdır. Gelin bakalım.
Hadi.
Hadi ne tarafa gidiyoruz?
Şöyle çiftliğe gideceğiz. Hemen.
Sonra da başlangıca gidelim.
Tamam.
Çiftliğin yönünü zaten biliyorsunuz.
Evet.
Atlar aslında çok yavaş gidiyor. Bence biz direkt hızlı gitme yapalım mı?
Tamamdır. Öyle yapalım bence de.
Tamam.
Hop, ben geldim bile.
Ben atımı hemen.
Müzik açayım mı?
Olabilir.
Tamamdır.
Nerede kaldınız?
Biz geliyoruz hemen.
Aleyna ne ara gittin?
Dedim ya sana ben hızlıca geldim. Biraz cheating yaptım bu sefer.
<laughs> Oo!
Aa! <laughs>
<laughs>
Evet. Yeni ev burası. Hemen buraya da ev alalım. Bu sefer de bu evi alayım.
Bakalım nasıl bir yermiş.
Ağaçlara bakın.
Oo.
Aa, hemen size bir şey söylemem lazım. Gelin bakın. Gelin beni takip edin.
Evet.
Geldim.
Bu merdivenden çıkıyoruz. Bakın. Şu üstte yani tam çatıda bir tane yol var. Şuraya giden.
Evet, oraya nasıl gidebiliriz?
Ağaçtan tırmanabiliyoruz, evet. Gel Aleyna.
Geliyorum.
Heh.
Artık buranın üstüne çıkabiliyoruz.
Evet, burası bir çocuk oynama yeri herhalde.
Evet.
Oo.
Çok güzel.
Ben biraz daha atın şeylerine bakmak istiyorum.
Evet, ne gibi özellikleri var bak bakalım Ece. Ben de buradan atımı alayım. Merkeze doğru at sürelim mi? Bütün evleri görmüş olduk zaten.
Olur. Hı hı.
<laughs> Benim araba yan döndü. Ne yapacağız?
Bu neymiş?
Atını al o zaman.
Aa, atımın şeyine bakın.
Tamamdır.
At oturuyorum ya.
Aa, evet, eğri pembe oldu galiba değil mi? Çok güzel.
Evet. Hadi o zaman yarış yapalım mı?
Yapalım. Ama hızlandırmak yok, tamam mı?
Tamamdır.
Tamam.
Hadi bakalım.
3. Dur, abim de gelsin.
3, 2, 1.
2, 1.
Hop. <chuckles>
Ben şurada hemen kestirmeden gideyim.
Ben de kestirme yaptım.
Hayır. Ben kazanacağım ben.
Efe'ye geçeceğim, Efe'ye geçeceğim, Efe'ye geçeceğim. Efe hızlanmak yok.
Koş.
Hızlanmıyorum.
Hı.
Atta hızlanma yok zaten Aleyna. <laughs>
<chuckles> Tamam o zaman. Sizin aynıysa benimki niye yavaş gidiyor o zaman?
Yaşasın. Ben kazandım.
Her zamanki gibi sen kazandın.
Olamaz ya.
Hadi gelin.
Geldim.
Atımızın önünde. Hemen şuradan pankartımı alayım.
Hemen pankartımızı alalım.
Ben de alayım. Hoppa.
Sansürle de o zaman şöyle kanalımın adını yazayım.
Yani burada ne yazdığını herkes biliyor.
<laughs> Evet.
10.000 abone için çok teşekkürler.
Evet, ben de öyle yazdım.
Sansürlüyor ama Aleyna. 10.000 abone.
Yo, 10.000 abone yazdım. Benimkini sansürlemiyor.
Hı. Evet gel Aleyna, <laughs> terssin şu anda.
Biliyorum, düzeldim.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizlere çok teşekkür ederim 10.000 abone için. Gerçekten çok sevindim. Gene paketler aldık. Siz eğlendiniz mi bu arada?
Çok eğlendik.
Ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Like, like, like.
Ay.
Görüşürüz.